E, herkese merhaba. Ben Kırklareli Üniversitesi öğrencisi Kürşat Akyüzlü. E, şimdi bu videoda da üçüncü sorumuz aynen. E, değiştir butonuna basıldığında değiştirilmesi ise harfler Latin alfabesindeki haline dönüştürülecek. Text ikiye yazılacak yazılacaktır. İlgili kodu yazınız. Hmm, tamam. E, şimdi burada yapmak istediğim şey e, nasıl anlatayım ki? Şimdi şöyle. E, mesela buraya düzeltilecek bir metin girelim. Gireceğiz mesela diyelim. Şu an aklıma herhangi bir şey gelmiyor. Buraya metne girdik. Bu metnin içinde bu harflerden herhangi bir tanesi varsa buraya buraya yazıyoruz. Yani pardon, burada o harflerden biri varsa bunlardan birini işaretliyoruz. Ee, bunları işaret işaretlediğimizde e, şey oluyor. Buradaki metni şey, nasıl diyeyim? Yani mesela metnin içinde Ç varsa onu C yapıyor ya da Ş varsa S yapıyor. O metni düzenliyor. O Latin harflerini siliyor. Ya siliyor dedim ya, sadece yerini değiştiriyor. Tam siliyor doğru olmaz. Aynı metnin sadece şeyini yapıyor. Ee, nasıl diyeyim size? Mesela sayı dediğimizde sayı değil de sayı yapıyor. Çünkü e, Latin alfabesinde şey var. Küçükse şey, I olduğu için iyi oluyor direkt. Bu uygulama olarak daha rahat anlatacağım. Şimdi tam anlatamadım. Hep burada kullanırken ne yaptım? İki tane label yine burada iki tane text box kullandım. Burada da checked box kullandım. Altı tane. Her bir sesli harf için. İşte Ü'yü U yapsın, Ö'yü O, yumuşak G'yi G, Ş'yi S, Ç'yi C, I'yı da I yapsın diye. Burada da bir tane bu buradaki metni buradaki metne entegre etmesi için, yani değiştirmesi için bir tane de buton tanımladım. Gene tüm işlemi bu buton üzerinden yapacağım. Yani tüm işlem gene buton üzerinden gerçekleşecek. Yani tüm fonksiyonları buton içine yazacağım. Ee, öncelikle kodlara geçelim. Şimdi kodlarda ne yapmışız? Mesela bir tane string metin textbox üç diye text diye tanımlamışım ben bunu. Bu metin, bu girdiğim textbox üç bu oluyor. Yani bu ne demek oluyor? Buraya girilen bir metin diyor.
Peki buraya girilen metin ne oluyor? Mesela buraya bir metin girdikten sonra eğer, bakın burada altı tane galiba koşulumuz. altı tane aynen. Bu altı koş bir metin girildikten sonra eğer bu altı koşuldan biri ee, devreye girerse bu metni textbox dörtteki metne yaz. Ya illa şöyle, dur, tam yanlış anlattım. Yani illa buradaki koşullardan birinin gerçekleşmesi gerekmiyor. Yani bir şey işaretlemezseniz ve yazarsınız, aynı metin yani aşağıya geçer. Ama bu altı koşuldan biri işte devreye girerse buradaki asıl girilen metin içinde herhangi bir tane Latin yani Türkçe karakter varsa onu değiştiriyor. Yani mesela ilkine bakalım. Bu checkbox üç, yani bizim bu Ç C'miz. Ne yapmışım? Burada burada anlattığım gibi replace kodu yani yerini değiştirmek için, yani harflerin o harfin yerini değiştiriyor. Yani buradaki koşuldaki yani Ç, C, yani Ç'yi C yap. Yani buradaki iki, yani biz burada ilk önceki metindeki şeyi buna aktardığımız için ilk önceki metindeki harfi eğer Ç varsa onu burada C yap demişim. Burada replace kodunu kullanarak. Bunun bir altında da yine aynı şekilde metin metin eşitleyip i'yı, eğer içinde i varsa, küçük i tabi, e, küçük i varsa bunu i yap. E, burada gene aynı şekilde replace kodu ile Ş'yi S yap. <clears throat> E, burada tekrardan metni metin yani yumuşak G, yani o metnin içinde yumuşak G varsa bunu G yap. Zaten yumuşak G ile bir şey başlamadığı için yüksek ihtimal o kelime metnin içinden bir kelimeyi normal bir G harfine çevirecek. Yani bunlar da aynı şekilde olacak da mesela bunlar baş harfte olsa da şey olsa da, yani bu da olur da, yani bizim Türkçemize ters olduğu için şey yaptım. Ee, burada replace kodu ile gene Ü, U aynı şekilde. Bu da checkbox sekiz yani. Ee, bu da replace kodu ile Ö, O oluyor. Ve buradaki text box dörtte text'i metin olarak tanımlıyor. Yani buradaki şeyler, he, bir de şöyle bir şey var. E, checked box checked true. Bu yani kullandığımız box'lar checked box olduğu için radyo buton gibi değil. E, bunları birden fazla kez de seçebiliyorsunuz ama burada mesela seçtik. Bunu tıkladığımızda burada true, bu fonksiyonun çalışması için e, true olması lazım. Yani Ya true olması lazım yani. Pardon. Ee, şöyle. Burada siz bu butona tıkladığınızda bu, bu kod aktif olmuş oluyor. Yani bunu false'tan true'ya çevirmiş oluyorsunuz. O sırada bu devreye giriyor. Ama şöyle bir şey var. Eğer metinde Ç harfi tanımlanmamışsa, yoksa o metinde herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü olmayan bir şeyi değiştiremezsiniz. Yani hiç denemedim. Yani hata verir mi bilmiyorum ama hata vermese bile aynı metni yüksek ihtimal aynı şekilde aşağı yazar. Çünkü buradaki Ç değerini aradığında yüksek ihtimal üstteki metinde bulamayacak. Aynı metni alttaki text box'a olduğu gibi yazacaktır. Şimdi uygulamalı bir şekilde anlatacağım. Öyle daha rahat anlaşılacağını düşünüyorum.